sabah sevgili yengeçler. Arkadaşlarınızla ilişkileriniz bugün çok sıcak ve samimi olabilir. Eğlenmek veya dinlenmek için bulunduğunuz mekanlarda önemli konuşmalar yapabilir, ciddi noktalar üzerinde kafa yorabilirsiniz. Romantik etkileşimler olması da mümkün. Bugün 28 Ekim 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Boğa Burcu'nda ilerleyen ay, maddi manevi güvenliğimiz, para ve kişisel zevklerle ilgili konuları öne çıkarıyor. Sabah saatlerinde ay, Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Daha huzurlu ve güvenli hissedebileceğimiz bu saatlerde, maddi fırsatlarda da karşılaşabiliriz. Zevkler ve lezzetli yiyeceklere karşı iştahımız artabilir. Öğle saatlerinde Ay, Başak burcundaki Venüs ve Marsla üçgen açı yapacak. Özel ve sosyal ilişkilerimiz yanı sıra iş ve parayla ilgili verimli gelişmeler olabilir. Enerjimizi keyifli konulara yönlendirebilir, pratik ve somut sonuçlar alabiliriz. Boğa burcundaki Ay, 18-21'den itibaren boşlukta olacak. <laughs>